Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber bisiklet turu yapıyoruz ve spor sahasına iniyoruz. Ama tabii ki otoparka.
Hadi koş o zaman.
Hadi. Hadi gelin artık, hızlı olun.
Nereden gidiyoruz? Tamam.
Hadi tura başlayalım. Şimdi ise en hızlı gazına gideceğiz. 1, 2, 3. Yamulayım. Biraz pedalleri çevirmesi zor. Ama benim bisikletim biraz hareket edemiyor. Hadi hadi gelin, niye bekliyorsunuz?
Geliyoruz.
Gelin gelin. Keşke birkaç tane daha bisikletim olsaydı bari. Şimdi size. Yeşilleri geliyor. Ben şuraya gideyim biraz. Oo, kaza yaptım. Biraz. Ben bisikletimi yeter. Bacaklarım ağrıdı. Hadi gidelim. Parka. İstediğim yere park edebiliyoruz.
Hadi park et de görelim.
Şöyle park etmek istiyorum. Başlayalım. Gelin. Köpeğimin nasıl karşıladığını görelim. Ben çok heyecanlıyım. Her gün farklı bir şekilde karşılıyor bizi. Bakalım nasıl karşılayacak. Ay, siz nereden <laughs> geldiniz? Sizi görememişim. Şimdi asansördeyiz. Gidiyoruz köpeğime doğru.
Karnın acıktı mı Rüya?
Ne? Evet.
Karnın acıktı mı?
Öyle bir acıktım ki.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şurada.
Ah, sesi geldi.
Geliyor. Kaç. Arkadaşlar. Bebeğim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Balık.